Medusa'nın kafasından içiyorum. Tersine döndürücü, filozof, düşünür, sanatçı, başlangıçta tutanlar ilerletir. Bir başlangıç bu. Çağrıya kulak veriyor Zerdüşt'ün günlük romanı. İnzivaya çekilmek kolay. Zerdüşt en zor olanı yapmaya iniyor. İnsanı dönüştürmeye. Her yer sonbahar. Gökyüzü berrak ve vakit öğleden sonra. Saat on yedi on dokuz arasında Anka Kitap Kafe Bolu Merkez'de Zerdüşt'ün çıkışına, inzivaya ve aramıza inişine eşlik etmeye davet ediyorum. Şimdiden eğlenceli, düşündürücü paylaşımlar diliyorum.